Edebilirim. Durum bu. Şimdi e, bir canlı yayına gidiyoruz. Nereye gidiyoruz yönetmenim? Ramazan Ağar, Türk İş Genel Başkan Yardımcısı Toplu İş Sözleşmesi görüşmeleri kapsamında ki duruma ilişkin açıklama yapıyor, izleyelim.
Hatırlarsınız, hayal kırıklığına uğramışız demiştik. Şimdi hayal kırıklığına, kırıklığına uğramadık. Zaten biliyorduk bunların ikinci teklifinin ne düzeyde olacağını. Neydi ikinci teklifleri? Gerçekten şimdi açıklayacak olacağım teklifler aslında açıklamaya da gerek görmüyorum ama sonuçta verilen teklife de kamuoyuna duyurmanın faydası olduğunu düşünüyorum. Maalesef birinci altı ay yüzde on yedi, on altıyı bir puan koymuşlar. İkinci altı ay yüzde on, diğer ikinci yılın birinci altı ayı yine yüzde yedi, ikinci altı ay yüzde beş. Başka bir şey var mı? Başka bir şey yok. Yani aslında bunun gündeme getirilmesini bile biz uygun bulmuyoruz. Bunun anlamı şudur. Siz meydanları boş bırakmayın, eylemlerinize devam edin, sonuna kadar mücadele edin, meydanları ısıtın anlamına gelir. Biz zaten Türk İş olarak Hak İş Konfederasyonu da kendi programına göre yapmakta. Bizim eylemlerimiz, eylemlerimiz zaten devam edecek. Buradan altı yüz bin kamu işçisine de sesleniyorum. Özellikle bu eylemlerimize büyük destek vermelerini, ses getirmelerini, üretimden gelen güçlerini sonuna kadar kullanmalarını mutlaka ihmal etmemelerinin gerektiğini düşünüyorum. Bugün bu ülkede en düşük ev kirala, kirası yirmi bin lira olan bu ülkede bu tekliflerin bu tekliflerin altı yüz bin kamu işçisine reva görmeleri gerçekten bizleri üzmektedir. Ayrıca Çalışma Bakanlığı'na buradan da seslenmek istiyorum. Basına çıktığı zaman, basın kendisine soru sorduğu zaman en kısa zamanda makul ölçülerde insanların hoşuna gidecek bir şekilde anlaşma sağlayacak dediği buysa bunun anlaşmasının olmasının mümkün olmadığını buradan ifade etmek istiyorum. Biz mücadeleden geri durmayacağız. Sonuna kadar devam edeceğiz. Yani daha önce de söylediğimiz gibi grev aşamasına zaten geldik. Daha iki aylık bir süremiz kaldı. Grevse grev, artık neyse ne de demek bize yakışmaz ama grevi de uygulamasına kadar gitme yolları bize gözüküyor. Hükümete temennimiz, bizi grev aş- aşamasına kadar geldik. Gelin Bu işi masada çözelim. Bu iş greve gittiğimiz zaman da bitecek. Masa başında oturup müzakere yaptığımız zaman da bitecek. Aksi olursa kavgadan kimsenin karı olmaz. O nedenle bu işçi devletin işçisi, devletin işçisine devletin sahip çıkması lazım. Elbette ki sendikalar olarak biz hak ve menfaatlerini korumak için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz, mücadelemizi yapıyoruz. Hak arıyoruz. Hak aradığımız zaman da bizlerin niye hak aradığın diye maalesef eleştirenler de var. Bunlara da saygı duyuyoruz. Ama şunun bilinmesini isterim ki işçi arkadaşlarımız hiçbir zaman için karamsar olmasın. Yeter ki sendikalarının almış olduğu eylem kararlarına harfiyen uysunlar. Biz bu işin üstesinden geleceğiz. Biz kendi işimizi yapıyoruz. Kendi işimiz nedir? Devletin işi. Devlet kimdir? Millettir. Devlet milletten oluştuğuna göre kendi işimizi yapıyoruz. Biz kendi işimizi aslanlar gibi yaparız. Hiç kimseye de mahcup olmayız. Aslında gerçekten bunları söylerken de üzülerek söylüyorum. Neye üzülüyorsunuz diye soracak olursanız böyle bir teklifimize sunulmasına gerçekten üzülüyorum. Ayrıca basın emekçilerine de şunu söylemek istiyorum. Bizden sürekli bilgi alıyorsunuz. Bundan saygı duyuyoruz. Bundan da mutlu oluyoruz. Ancak bu ücretleri veren, parayı ver, veren hükümete de ne olur gidin istediğiniz şekilde sorun. Acımasızca sorun. Niye böyle insanları sokağa çıkarıyorsun diye bir sorun ya. Biz çünkü talep eden bir merciyiz. Talep edip onun peşini bırakmayan, o talebi takip eden bir merciyiz. O nedenle işverenler, işveren vekillerine yani hükümete gidin onlara da bu bizim sıkıntılarımızı ve üzüldüğümüzü lütfen onlara da sormanızı söylüyor. Kamuoyuna, basınımıza teşekkür ediyorum.
Efendim bir şey
E, e, toplanmalarımız devam edecek daha mutlaka. Yani toplantımız falan bitmiş değil. Bunların bugünkü vermiş olduğu teklif. Bu tekliften sonra tahmin ediyorum Temmuz ayının başlarında da teklif verirler. Ona da bakacağız. E, süreç daha devam ediyor. Süreç bitmiş değil. Hayır, yok, olmayacak. Şimdi arkadaşlar Akşiş Genel Başkan Yardımcımız da sizlere hitap edecekler. Onu da bir dinleyelim.
Evet arkadaşlar önce ön,
Arkadaşlar biraz geriye çıkın, biraz geriye çıkın, kameralar hiç görmüyor.
Evet arkadaşlar öncelikle merhaba diyorum hepinize. Bugün e, burada yedinci toplantımızı yapmış olduk. Yaklaşık olarak Yaklaşık olarak tam dört ay önce teklifimizde bulunmuştuk. Bugün yirmi yedi Haziran, tam yirmi yedi Şubat'ta teklifte bulunmuştu. Bugüne kadar geldiğimiz nokta itibariyle bizlere sunmuş oldukları bir önceki tekliften birinci altı ay için yüzde bir, ikinci altı ay için yüzde iki, üçüncü ve dördüncü altı ay için de hiçbir artış getirmediler. Taban ücretle ilgili birçok talebimiz vardı. Bizim burada yirmi bir tane talebimiz var. yirmi bir talepten sadece ücretle ilgili kısımla ilgili
Kamu işçisiyle e, sendikalar arasında yapılan toplu iş sözleşmesi görüşmelerinde hükümet ikinci zam teklifini verdi. yüzde on yedi ve Türk İş Başkan Yardımcısı Ramazan Ağar bu teklifin kabul edilemez olduğunu söyledi ve işçi için, kamu işçisi için, Türk İş için grevden başka seçenek gözükmediğini söyledi. altı yüz bin işçiden bahsediyoruz. Sayı yüksek. Gerçekten de Türk İş istedikleri rakam gelmezse eğer işveren tarafından, yani hükümetten grev kararı alacak mı göreceğiz. Bu önemli bir açıklama. Ee, şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'ne dönelim yeniden. Kemal Kılıçdaroğlu pazartesi günü mahkemeden çıkacak kararı bekliyor. yirmi ikinci dönem milletvekili Emin Şirin İnternet bağlantısıyla yayınımızda. Emin Bey merhaba.
Merhaba, iyi yayınlar.